Hepiniz hoş geldiniz. Ben Alper. Şimdi sizlerle Node.js eğitimimizin 6. ders videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Node.js ile Multer kütüphanesini kullanarak dosya yükleme işlemleri yapacağız. Dosya yükleme servisi yazacağız. Bir dosyayı yükleyeceğiz. Dosyamız sunucuda barındırılacak ve istediğimiz zaman da o dosyayı kullanıcıya döneceğiz. Kullanıcı istediği zaman, istek attığında da dönecek bir servis yazacağız. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar, biz dosya yükleme işlemleri nasıl çalışıyor? Multer'i kullanacağız. Fakat ilk videolarda ben bahsetmiştim. Dilerseniz başlayalım, bir örneğini hemen göstereyim, açıklamasını. Şimdi normalde bir dosya yüklediğiniz zaman da mesela yazgan.xyz'ye avatar anahtarına sahip body'de form datası olarak göndereceğiz. Avatar anahtarına sahip resim değerini gönderiyoruz. Şimdi gönderdiğimde bakın resmi gönderdi. 161 milisaniye, 164 milisaniyede gönderdi. Şu an bu işte Almanya'da bir Amazon sunucusu almıştım. 164 milisaniyede dosyamı paketleyip gönderdi oraya. Oradan da yanıt geldi. Şimdi bakıyoruz biz buraya. Bunu dondurdum sonra. Şimdi arkadaşlar, bunun içerisine baktığımızda ne oluyor normalde? Dediğimiz gibi content'in içerisine şurada summary, şu an üstüne tıkladım. Content raw. Evet. Burada normalde ne oluyor demiştik? Header'ları dolduruluyor ve content type'a bakın. Content type'ı multipart form data. Normalde neydi? Application JSON oluyordu. Başka kabul ettiğin şeyler oluyordu. Fakat ben de bir şey göndereceğim demişim. Yani content type şu an body'de bir şey göndereceğim sana. Onun content type'ı multipart form data. Normalde biz küçük verileri kullanırken URL encoded, işte URL üzerinde query'de şeyde kullanıyorduk. Artık multipart form data, yani birden fazla parttan oluşabilen bir form verisi gönderiyoruz dedik. Ve burada content length'imiz de bakın 14.535 byte uzunluğundaymış. Ve içeriğine bir bakıyoruz. PNG tipinde bir veriymiş bu. Bakın image.png, dosyanın ilk 3 byte'ı da PNG yazıyor. Aslında gerçekte de dosyalar böyle tutuluyor arkadaşlar. Mesela siz bir şu an TXT dosyası oluşturduğunuzda aslında ilk 3 byte'ı normalde dosya bilgisayar mühendisliği öğrencileri aldığında görecekler. İlk 3 byte genelde ilk 9 byte, şu an tam hatırlamıyorum. İşte ilk olarak dosyanın tipi, sonra da veri olur arkadaşlar. Mesela arada mesela date, data gibi bilgiler var. En aşağıda zaman bilgileri falan da olabilir. Neyse, genel olarak dosyalar bu şekilde saklanır. Biz de dosyayı direkt okuyup atıyoruz. Şimdi ama gördüğünüz gibi normal application JSON'dan farklı. Yani ne anahtar değer şeklinde isim bu, şifre bu şeklinde değil de daha karmaşık bir yapı var. İşte bunu saf Node.js çeviremiyor arkadaşlar. Saf Node.js çeviremiyor. Bu sebeple biz Multer kütüphanesini kullanacağız. Çünkü Multer kütüphanesi kendisi bir yer oluşturuyor bunun için ve oluşturduktan sonra kendisi bütün işlemleri bizim için hallediyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte Multer'i kullanacağız dedik. 3,3 milyon indiriliyor haftalık. Güzel bir sayı ve de çokça kullanılıyor zaten Express Multer.
Şimdi nasıl kullanacağız arkadaşlar onu? Kendi kütüphane, kendi yazdığımız koda multer deyip çağıracağız. Ben de dokümantasyonu açıp ben de dokümantasyondan buluyorum arkadaşlar. Sizler de böyle bir şey, yeni bir şey gördüğünüzde dokümantasyonu açıp okumak zorundasınız. O yüzden burayı göstermeyi istiyorum. Şimdi sonra require, multer'i projemize yükledikten sonra, require ettikten sonra multer deyip destination'ı verdiğimizde o dosyamızı alıp oraya yükleyecekmiş arkadaşlar. Böyle bir konfigürasyon yapıp sonra da ne olacak? Upload.single avatar demiş. Mesela bunu şeyden önce çağırmış. Fonksiyonum bizim request ve response'la uğraştığımız yerden bir önceki yerde çağırmış upload single'ı. Yani bir middleware'mış bu arkadaşlar. Middleware nedir? Şu anda kodlar sol yukarıdan sağ aşağıya doğru çalışır ya. O yüzden app.post profile bir post isteği gelmiş. Tamam, sonra ilkini çalıştırıyor. Upload single avatar. Avatara dair bir veri gönderilmiş mi? Multer bakıyor. Varsa sonra request response'u artık birinci, çünkü aşama aşama gidiyor ya. Birinciyi çalıştırdı. Burası başarıyla sonlandıktan sonra artık kendi request response'umuzu yazabiliriz. Middleware bu demek arkadaşlar. Sizin ana business logic'inize gelmeden önce yapmanız gereken işlemler varsa onları yaptırabildiğiniz alanlar middleware'lar oluyor. Node.js'de de bunu birden fazla callback fonksiyonu oluşturarak veya fonksiyon oluşturarak yapabiliyoruz. Dosya yüklendi ya. Yüklendiği zaman da request file dediğimiz zaman da artık hani parametreleri params'tan alıyorduk. Query'yi query'den alıyorduk. Dosyayı da artık multer request.file diyerek dosyayı alabileceğiz arkadaşlar. Ben burada yazmıştım. Sizinle bu şekilde Multer'i de kullanacağız. Bunu kapatıyorum ve sizinle YouTube'a geliyorum. YouTube'un içerisinde Node.js'in içerisine geliyorum ve fileuploadserver isminde bir klasör oluşturdum. Buraya gelip Visual Studio Code'u burada açıyorum arkadaşlar. Ve Visual Studio Code'a burada server.js isminde bir dosyamı oluşturup burada const express deyip ana yapımızı oluşturuyorum hemen hızlıca. App'i de oluşturuyorum. App.listen deyip 9090'da da dinliyorum. Ve de HTTP'de dinliyor dedim. Bunu da yakınlaştırdım. Şimdi npm init deyip npm init -y deyip projemizi oluşturduk. Şimdi biz Express'i yükleyeceğiz. Npm install express boşluk multer diyerek onu da indireceğiz arkadaşlar. Şunu almış olalım. OBS'yi şuraya ve de Multer'e. Multer'i npm install multer diyerek indirebiliyormuşuz arkadaşlar. Birden fazla kütüphane indireceksek de arasında boşluk koyarak Node.js'e söyleyebiliyoruz npm'e. Şu anda tamam, clear diyorum. Ve şimdi arkadaşlar benim yapmayı istediğim şey şu. Basit bir dosya yükleme servisi yapmak istiyorum. Yani birisi get ana sayfa dediğinde ona yükleme formunun bulunduğu bulunduğu HTML sayfasını döneceğim. Birisi post isteği atarsa, post isteğini upload'a da istek atarsa da dosyayı yükleme formundan gelen dosyaları lokal dosyaya, lokal klasöre yükleyen URL'imiz olacak şekilde iki tane işlemimiz olacak. Bir de birisi artık yükledikten sonra uploads deyip yüklenenler endpoint'i içerisinde de file name'ini verirse o dosyayı ben gideceğim oradan bulmaya çalışacağım. Yükleme formunda geldi dosya, yükledim. Yükledikten sonra da uploads dosya ismi deyince o klasöre yüklendiyse o dosyayı döndüreceğim. Hadi gelin yazalım. Nasıl yapacağız? App.get deyip request response'umuzu yazacağız. Ve şimdi biz HTML dosyası döneceğimiz için bir tane bu HTML'in bulunacağı views isminde bir klasör oluşturuyorum. Bir de dosyalarımı yüklediğimde yükleyeceğim dizin olan uploads diye bir dizin oluşturuyorum. Ve views'ın içerisine gelip index.html diyorum. Şimdi bu şu anlık dursun. Kodumuza devam edelim. Ne yapacağım ben? Res.sendFile diyeceğim. Dosyamı göndereceğim. Nerenin içerisindeki? Views'ın içerisindeki index.html'i göndereceğim. Sonra o form açılacak buraya giren kişi. Formu yüklediğinde de formu giriş yaptığında formda dosya alacak. Dosya aldığında da ben ona app.post upload URL'ine istek attıracağım. Dosya yükleme işlemi yapılacak. Bunu birazdan yazacağız. Multer'i de çağırdıktan sonra. Burada da işlemler yapılacak. Ve de sonra ne yapacağım? Dosya yüklendiyse diyeceğim ki app.get dosya yükleme işlemini birazdan yazacağız. Eğer yüklendiyse de file name'ini ben parametre olarak alacağım. Request.params'tan verilen dosyanın parametresini, hangi dosya istediğini alacağım ve onu direkt uploads'un içerisinden döneceğim. Direkt onu yazacağım. Yani şöyle bir şey olacak. Var file name olacak. File name request'in params'ın içinden alacağım. Ve sonra da direkt şey yapacağım. Uploads'un içerisinde file name'i döneceğim. Bu şekilde. Nereden dosyayı göndereceğim? Nereden göndereceğim? Şu an bulunduğum dir name'den, klasör isminden, upload klasörünün içerisinden, file name içerisinden bulacağım arkadaşlar. Bunu da döndükten sonra zaten ne oldu? Dönünce zaten başarılı bir şekilde bitmiş olacak. Şimdi genel yapıyı oluşturduysak şu anda dosya da dönecek. O zaman Multer'i kütüphanemizi implemente etmeye başlayalım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle. Evet. Şimdi Multer'i çağırmak için bir bakıyorum kendi dokümantasyonuna. Demiş ki Multer'i çağır demiş. Multer'i bütün projene yükle. Yükledikten sonra da Multer objesinden Multer'in kütüphane kodlarını bir obje oluştur. Yani parantez aç kapa demiş. Multer'i çağır demiş. Ve içerisine parametreler alıyormuş. Hangi parametreleri alıyormuş? Bakalım aşağıdan.
Bakın. Yüklenen dosyanın bilgileri: each file contains the following information. Request.file dedik ya. Request.file dosya yükleme işlemi bittikten sonra içerisinde şunları barındırıyormuş. Burada dokümantasyonunda yazıyor. İşte dosya ismini, dosyanın boyutunu, yüklenen boyut, mime type, ne kadar mime type'ı ne, bunları söylüyor. Biz multer'i oluştururken ki verebileceğimiz operasyonlara bakıyoruz. Option'lara bakıyoruz. Düzeltiyorum. Bir, destination, dosyaları nereye kaydedeceğimizi. Birisi dosyanın isimlerini veya dosya ile ilgili hangi dosyaların kabul edilebileceği ile ilgili bir şey yazabiliyormuşuz. Ve de limitlerimizi 20 MB'dan daha büyük bir dosya olmasın diyeceğiz örneğin. Böyle bir şeyi yazabiliyormuşuz. Şimdi o zaman biz hemen multer'imizi oluşturalım şuradan. Const multer deyip multer'i oluşturuyorum. Require multer dedim. Şimdi burada upload middleware diye açıyorum. Ve şimdi multer içerisinde bir parametre alıyor arkadaşlar. Ne alıyormuş? Orada gördük, storage diye bir şey alıyordu. Limit diye bir şey alıyordu. Ve de file filter diye alıyordu. Şimdi file filter bir metotmuş. İçerisinde request diye gelen isteği alıyormuş. Sonra ne alıyormuş başka? Express primary. İkinci de şey alıyormuş. File filter callback'i alıyormuş. Dosyayı alıyormuş. Yüklenen dosyayı da ikinci parametresi olarak alıyormuş. Üçüncü parametresi de bir callback alıyormuş. Yani gelen isteği ve de içerisindeki bilgilere bakıp dosyanın filtreleyeceğim. True ya da false döneceğim yani. Sonrasında da callback'i true ya da false'la çağıracağım. Şimdi o zaman biz bir ilk önce limiti belirleyelim. Limit diyorum. Ve şimdi limitin içerisinde bu böyle tanımlanmış bir şey arkadaşlar. Ben de bunu şeyden hani file size diye sizin girmeniz gerekiyor. Yani siz şöyle yazdığınızda hiçbir şey çıkmayacak. Süslü parantez açıyorsunuz ve süslü parantez içerisine bu birden fazla parametre alabiliyor. Şu anlık sadece file size'a geliyorum. Bakın tanıdı zaten. Sizin tarayıcı şu anki kullandığınız editörde bende niye otomatik tamamlıyor? Benim bir eklentim var. GitHub Copilot diye. Şu anda tamamlamasının sebebi o. GitHub Copilot. Ben buraya üye olmuştum ve de onay almıştım. Hani bu sebeple bende bütün yazılar çıkıyor. Size de büyük bir soru işaretidir muhtemelen 3-4 videodur. Siz normal elinizle yazmak zorundasınız. Bu GitHub Copilot'a GitHub hesabınızla üye olup siz de enable edebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bu şekilde belirtmiş olalım. Şu anlık ama eğitim amacıyla olduğu için çok fazla değinmiyordum bunun üstünde. Neyi yükleyeceğim? 1024 byte 1 kilobyte demek arkadaşlar. 1 kilobyte çarpı 1 kilobyte da 1 megabyte demek. Çarpı 20 dersem de 20 megabyte'dan büyük olamaz diye bir limit koydum şu anda. Sonra ne yapacağım? İkincisi de file filter'da arkadaşlar. Bu neydi? Request alıyordu, dosyayı alıyordu ve de sonucunda döneceğim şeyleri söylüyordu. Sonucunda dönebileceğim callback'i söylüyordu. Şimdi biz şey yapacağız ama hiç uğraşmayacağız. Biz Hatta bu sadece dosya ne gelirse gelsin kabul edeceğiz. Mesela burada şey işlemi yapabiliriz. Burada görüyorsunuz, dosya JPEG, JPEG PNG ile yapılırsa diye bir şey dönebiliyoruz. Hani sadece resim dosyalarını kabul edersek böyle bir yöntem kullanabiliriz. Ama şu anlık bunu siliyorum. Sadece true dönüyoruz. Her şeyi kabul ediyoruz yani. Bir de storage arkadaşlar. Üçüncü bir parametre de storage alıyor. Şimdi storage gelen dosyayı store edeceği yeri söyleyeceğiz. O yüzden Multer'in içerisinde nokta disk storage diye bir şey var arkadaşlar. Modül var. Multer'in modülünün içerisinde de disk storage diye bir alan var. Bu da birden fazla parametre alıyor. Ne alıyor arkadaşlar? Bu bir destination alıyor. Nereye kaydedeceğini alıyor. İki de file name'ini alıyor. Yani siz dosyayı nereye, hangi isimle kaydedeceğinizi bu şeylerle veriyorsunuz. Bu da 3 tane parametre alıyor. Ben direkt olarak dosyanın ismini yaz diyorum. Sonra destination var. Destination'da direkt uploads klasörüydü arkadaşlar. Callback fonksiyonumu hiç bakmıyorum. Şu an dosyanın ismine göre bir destination'a kaydedeceksem, işte Alper'den gelenleri Alper klasörüne, işte Nuri'den gelenleri Nuri'ye kaydedeceksem gibi gibi onlara hiç uğraşmıyorum. Sadece uploads klasörüne yükle diyorum. Bu şekilde de tanımladığımıza göre upload middleware'ımız hazır. Şu an ne yapacağız? Gelip yapacağımız şey şu. Upload middleware'imizi isteğimize gelmeden önce upload middleware nokta single diyerek çağırıyorum. Tek bir dosya alacağım ben. Birden fazla dosya almayacağım. Ve alacağım şey de şu. Avatar anahtar kelimesine sahip dosyalar gelirse ve de bir dosyaysa, single'sa array diyerek de birden fazla alabilirsiniz. Veya multi diyerek, pardon. Multi diyerek alabiliyordunuz. Ama ben şu anlık single alacağım. Multi demiyorduk herhalde. Onu bir kontrol ettireyim. Single diyerek bir tane yaptırabiliyormuşuz arkadaşlar. Fields diyerek anahtar isminden maksimum bir tane, galeri isminden maksimum 8 tane diye fields alanıyla yapabiliyormuşuz. Array diyerek de şu alandan 12 tane resim kabul edebiliyorum diyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bunu değinmiş olduk. Ben single'ı kullanacağım ama. Ve sonra diyeceğim ki bana neyi döndürüyordu? Bana request.file, yani request.file'ın içerisi şu anda dolu arkadaşlar. Express tarafından, Multer tarafından artık yukarıda yüklendi ya. Multer file'ı şu anda var. O yüzden ben bunu kontrol edeceğim. Diyeceğim ki if diyeceğim. Request.file varsa sıkıntı yok. Yoksa diyeceğim. Başına ünlem koydum. Hani varsa'nın tersini alıyorum şu anda. Yoksa benim kullanıcıya return etmem lazım. Başka hiçbir işlem yapmadan return yapmam lazım. Ne demem lazım? Response.json hata mesajı dönmem lazım. Demeliyim ki status'ün success'in false. Başarılı değil işlemin. Mesaja da Bir tane de mesaj diye bir alan oluşturup kullanıcıya demeliyim ki dosya yüklenemedi diyelim. Dosya yüklenemedi diyelim. Bu şekilde yaparsak return dediğimiz için de direkt olarak burayı terk edip çıkacak. Eğer yüklenmişse bu if'in içerisinde, yani 28. satırda dosya yüklenmiş mi diye kontrol ediyor. Eğer yüklenmişse burası false gelecek ve direkt 34. satıra atlayacak. Yüklenmişse sıkıntı yok demek yani. Ne yapacağız? Biz de diyeceğiz ki return success diyerek kullanıcıya success'i dönelim. Diyelim ki return JSON dedim. JSON döneceğim. Success'in true. Mesajın da dosya yüklendi. Tebrikler diyelim. Sonra ne diyeceğim? Dosyanın bilgilerini de request.file içerisindeydi. Dosyanın bilgilerini de kullanıcıya dönelim arkadaşlar. Bu şekilde tamamlamış olalım. Sonra ne olacak? Sonra da success döndüğümüz için kullanıcı görecek zaten. Birazdan deneyeceğiz. Ve de ne zaman yüklenen dosyayı görmek istersem de dosyanın ismini yazıp upload dosya ismi dediğimde de uploads'a gidip dosyayı görmüş olacağım. Şimdi npm bunu ctrl S ile kaydettim. Şunu kapatıyorum. Ctrl npm run start diyorum. Şu an kaydettim ve de npm run start dediğimde çalışıyor şu an uygulamam. Localhost 9090'a gelin sizinle Postman üzerinden bir tane örnek yapalım. Yazgan.xyz'ye atmıştık. Şimdi de 9090'a nereye istek atacağız? Upload endpoint'ine post isteği atacağız ve de avatar anahtarına sahip olacak. Uploads endpoint'ine post request, body'nin içerisinde form data olarak avatarı gönderiyoruz ve bir resim seçtim. Bunu da send diyorum ve gördüğünüz gibi tebrikler, dosya yüklendi diyor. Avatar anahtarına sahipmiş, imajmış. Yüklendiği alanda efk2.jpeg'miş. Bakıyorum gerçekten yüklendi mi? Uploads'un içerisinde efk jpeg 2. Çok güzel. Efk2.jpeg. Çok güzel. Peki ben bunu nasıl görecektim? Uploads deyip şunu aldım. Get isteği atarsam uploads efk2.jpeg diyerek get request atarsam oraya bana dosyayı dönmesi lazım. Deniyorum. Evet, başarılı bir şekilde de bana resmi döndü arkadaşlar. Bu şekilde dosya yükleme işlemlerinde yapmış oluyoruz. Ben bir de form alanından yapacağız bunu demiştim. Bir de onu göstereyim hızlıca. Şu anlık yükleme işlemi bitti. Bir de bunu kullanıcı arayüzünden biz Postman'den yapıyorduk ya, bunu tarayıcıdan denetmeyi göstereceğim. O da şöyle arkadaşlar. Şuraya Alper dosya yükleme diye bir uygulama ismi yazdım. Ve şimdi burada şey yapacağım. Bunu sunucumu durduruyorum. Clear ettim. Sadece bir arayüz yazacağım. Bir de oradan test edelim. Böylece sonlandıralım. Şimdi sizin için ben Bulma diye bir kütüphane var arkadaşlar. Bootstrap gibi bir CSS kütüphanesi. Bu da güzel bir CSS kütüphanesi. Bunu indirmenizi tavsiye ediyorum. Nasıl indireceksiniz? Aslında implement etmenizi bekliyorum. Şu şekilde. Sitesine geliyoruz ve burada Overview'dan Start'a diyoruz. Bizim arayüz yapacağız ya şimdi. Arayüzü buradan yapacağız. Tek bir satır kodla çok basit bir şey uygulama arkadaşlar. Çok basit bir kütüphane, CSS kütüphanesi. Ben bunu geliyorum, copy dedim. Şu CSS'i Kendi koduma diyorum ki HTML sayfamı yüklerken bu bulmayı da yükle diyorum. Bulmayı yükleyip artık bütün bulmayı kullanabiliriz. Şöyle ben ana bir tane sayfa yapacağım dedim ya. Sayfada bir tane benim düşündüğüm şey şu. Dosya yükleme yapacağı yerde bir tane container olsun. O da ortalanmış olsun. Şunun gibi. Sonra ben ona ortaya bir tane dosya yükle diye bir panel olsun. O paneli tıklayıp dosyasını seçsin. Dosyasını seçtikten sonra da yüklesin. Sonrasında da ne zamanki o isteğe gittiğinde de kullanıcı ekranında sayfasını görsün. Yüklediği dosyayı görsün şeklinde. Resim yüklediyse resmi görsün şeklinde bir şey düşünmüştüm. O yüzden ne yapacağım? Geliyorum buraya. Bunu kopyalıyorum. Şu anda bulmayı HTML içerisinde çağırdık. Şu anda bulmayı yükledi. Ve de diyorum ki burada bir tane şey oluşturdum. Ishalf yazan yerde artık bizim şeyimiz olacak. Şu kod etiketini de siliyorum. Kod etiketi olmayacak. Şöyle diyelim. Tamam. Şimdi burada benim şeyimi yazması lazım. Ishalf dedim. Burada dosya yüklemek için servisim olacak. Yani şunu dosya yüklemek için dosya seçmesini göstereceğim container'ım olacak. Buraya geliyorum. Fakat burada bir form objesi oluşturacağım. Şimdi biz arayüzde normalde şeyde tarayıcılarda bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Kullanıcıdan bir istek, aksiyon yaptırmayı istediğimiz durumlarda form kullanacağız. Formda get request yaptıracaksak get formu, post request yaptıracaksak da post formu diyoruz. Aksiyon, nereye aksiyon aldıracağız? Upload endpoint'ine istek aldıracağız. Upload'a. Metodumuz post olacak. Bir de encryption type var. Encryption type'da bakın text plain mi göndereceğiz? Multipart form data mı? Ben multipart form data göndereceğim. Şimdi bunun içerisinde de kullanıcıdan az önceki göstermiş olduğum şunu ekranda göstereceğiz. Kullanıcı choose a file diyecek. Dosyayı nokta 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 işte dosyayı seçecek. Dosyayı yükledikten sonra şuraya bir tane de input submit butonu ekleyeceğiz. Diyeceğiz ki upload işlemini gerçekleştir. Kullanıcı burayı doldurunca ismi ne olacak ama bu file input'un? Bakın şurada input file dedik. Bu dosyanın ismi bir şey sunucuya giderken ki başına header olarak eklenecek ismi, name'i avatar olacak arkadaşlar. Ben de böylece şuraya avatara geldiğinde burası tutacak ve yükleyecek. Şimdi geliyorum, bunu Ctrl S ile kaydettim. Avatar isminde. Upload'a basınca da submit ediyorum. Submit edince de artık benim sunucuma geliyor. Sunucumda da yukarıdan aşağı kodlar çalışırken 27. satırda upload'a geldiği için post request, upload'a geldiği için aynen post request upload'a geldiği için ve de multipart form data olduğu için burada avatar'a geliyor. Avatar da bunu dosyayı yüklüyor ve bize mesaj dönüyor. Hadi gelin deneyelim. Bunu kaydettik Ctrl S ile. Bir de bunu ana sayfaya basıldığında bu dosyaya dönmemiz lazım. App.get'in içerisinde ana sayfaya istek atılırsa da index.html'i döneceğiz. Bunu gelin node server.js diyerek çalıştırıyoruz. Tarayıcıma gidiyorum. Evet, dosyayı görüyor şu an.
Bana container'ı gösterdi. Şimdi ne yapacağım? EFK2 diye bir dosyayı seçtim. Dosyayı seçtikten sonra upload diyorum ve başarılı bir şekilde dosya yüklendi diyor arkadaşlar. Bu şekilde de arayüzden alma işlemi yapabiliriz. Nereye yüklemiş? Uploads efk2.jpeg demiş. Geliyorum buraya. Şunu sildim. Uploads'un içerisinde efk2 JPEG dediğimde, enter'ladığımda resmi de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde arayüzden alma da yapabilirsiniz. Burada güzel eklentiler var. Burada farklı farklı CSS kütüphaneleri var. Bunları da kullanarak bakın burada konteynerlar, yazı alanları, buradan text verilerini de böyle alabilirsiniz. Yani normal o 3. 4. 5. videodaki anlattığım şeyleri kullanarak ve de bu videodaki formu kullanarak formla kullanıcıdan veri alıp sunucu tarafında işlemler yapabilirsiniz ki artık bundan sonraki bütün işimiz bu olacak. Veri tabanına yazma işlemleri falan yapacağız bundan sonraki derslerde. Bakın ikonları falan ekleyebiliyorsunuz. Güzel güzel CSS kütüphaneleri var. Bunlarla ilgili de videolar yaparız. Ama şu anlık bu videoyu dosya yükleme servisleri anlamında şunu kapatalım. Burada sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Temel anlamıyla Multer'le dosya yükleme işlemlerini de böyle yapıyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.